So for Turkey to have seen its image transformed uh, internationally in the way that it, that it has, uh, is quite an achievement, and that is, uh, I think, in large measure due to Hizmet.
Türkiye'nin bugün sahip olduğu gibi tamamen yeni uluslararası bir imaja sahip olması büyük bir başarı ve bu büyük ölçüde hizmetin sayesindedir.
Compulsion in religion, and yet uh, there is a great deal of compulsion uh, and uh, the teachings that it embodies are an antidote to some uh, raising the same question that Salafis raise. Uh, is this image morally corrupt? Uh, I'm Chas Freeman.
Ben Chas Freeman, eski bir diplomatım.
I was a career diplomat, uh, ambassador to Saudi Arabia during the Gulf War to Kuwait, uh, Assistant Secretary of Defense.
Kuveyt'i kurtarma amacıyla yapılan Körfez Savaşı döneminde Amerika Birleşik Devletleri'nin Suudi Arabistan Büyükelçisiydim ve Savunma Sekreteri Yardımcısı olarak da görev yaptım.
Uh, and uh, it was really as Assistant Secretary of Defense that I first began to spend time in Turkey, um, which is a country that I enjoy visiting very much.
Bugün gezmekten zevk aldığım Türkiye'ye de ilk kez Savunma Sekreteri Yardımcısıyken gitmeye başladım.
Well, I think one of the big tests for Hizmet will be uh, the death of Fethullah Gülen, uh, who is not mortal and uh, will pass on uh, from this world.
Bence hizmetin en büyük imtihanlarından biri, bir ölümlü olan ve bir gün bu dünyadan göçüp gidecek Fethullah Gülen'in vefatı olur. İşte o zaman bu hareketin gerçekten düşündüğümüz gibi bir şahsın tutkusu değil, gerçekten düşünce üzerine kurulu olup olmadığını, hayatta kalıp kalmayacağını anlayacağız.
And then we will see whether this is in fact what I think it is, which is a movement based on philosophy, not on the kind of cult of an individual, um, and whether it survives. I suspect it will.
Ben hizmetin hayatta kalacağını düşünüyorum ve bence köklerini yeteri kadar yere saldığı için ve dünyanın herhangi bir yerinde kuraklık yaşasa da başka yerlerinde hayatta kalıp gelişecektir.
And I think uh, it has put down enough roots in enough places uh, that even if uh, there is a drought in some part of the world, uh, it will survive and prosper in other parts of the world. The object should be uh, to do good that lives on, its own.
Gaye, kendi kendine devam edecek iyi işler yapma olmalıdır. Sizin sürekli varlığınızı gerektirmeyen işler yapmak olmalıdır.
It doesn't require your continual presence. And I think that Hizmet, the, the whole movement, um, is really based on the teachings Gülen, not on Gülen as an individual.
Bana göre hizmet, yani tüm hareket, Gülen'in şahsı üzerine değil, öğretileri üzerine kurulu.
Of course, he is a charismatic personality, but it's impressive uh, that he does not expose himself uh, very much.
Tabii ki etkileyici bir karakter ancak kendisini çok ortaya koymaması çarpıcı bir durum.
Um, uh, so I think he has shown in his own life that he cares more about ideas than he does about
Kendi şahsını ön plana çıkarmaktan ziyade, yaşantısıyla fikirlere daha çok önem verdiğini gösterdiğini düşünüyorum.
self-aggrandizement. And so uh, the, the, the question of, you know, what is this movement?
Bu hareket nedir sorusuna gelince, üyeleri yok bildiğim kadarıyla.
It doesn't have members, as far as I know. It's got no membership roll.
Yani üyelik sistemi diye bir şey yok.
It doesn't have a secret handshake or some sort of uh, you know, conspiratorial element to it.
Gizli tutulan bir anlaşma ya da bir çeşit gizli bir unsur da yok.
Um, And uh, it is uh, uh, very much a phenomenon of modern Islam, modern society, modern civil society, uh, globalization, all of these things.
Bundan ziyade bir modern İslam, modern toplum, modern sivil toplum ve globalleşme hadisesi ve modern şartlara gayet iyi adapte olmuşa benziyor.
Uh, it seems to me to be quite well adapted to modern conditions. And so my guess is that uh, the teachings uh, will live on after Gulen.
Dolayısıyla Gülen'den sonra öğretilerinin yaşamaya devam edeceğini tahmin ediyorum.
Well, if you were asking for uh, a modest, articulate spokesperson to stand up for Islam in the modern world, you couldn't find a more effective one.
Modern dünyada İslam'ı savunacak mütevazi ve de hitabeti olan bir insan arıyorsanız, daha iyi birini bulamazsınız. Kendisini sadece yazıları üzerinden tanıyorum.
Um, you know, I know him only through his writings.
Bizzat tanışmadım. Tanışmama gerek de yok.
I've never met him personally.
Çünkü fikirleri kendilerini gayet iyi ifade ediyor.
Uh, I don't need to, because his ideas stand on their own. Um, and my feeling is that generally, you know, there are two kinds of people in the world.
Genel olarak dünyada iki çeşit insan olduğunu düşünüyorum.
There are those who believe that ideas are more important than themselves and who are prepared to give other people credit for things that they themselves
Fikirlerinin kendilerinden daha önemli olduğuna inanan ve kendi keşfettikleri şeyler için başkalarını nazara vermeye hazır insanlar vardır.
And there are those who want to take credit for everything and build up their own uh, reputation.
Bir de her yapılanı sahiplenmeyi ve kendi ünlerini arttırmayı isteyen insanlar vardır.
He's very much the first kind of person. Um, and that is an inspiration.
Gülen tamamen birinci tur insan grubuna giriyor.
Uh, and uh, it makes him, uh, I suppose, um, uh, a very formidable opponent, uh, because he's not in it for himself.
Bu bir ilham ve sanırım onu yenilmesi güç bir karşı taraf haline getiriyor. Çünkü yaptıklarını kendisi için yapmıyor.
I have seen Hizmet not as a political movement, uh, because I don't believe it takes a political stand per se, uh, but as a movement to increase ethical behavior in the public sphere.
Hizmeti siyasi bir hareket olarak görmüyorum. Zira hiçbir şekilde siyasi bir tavır aldığına inanmıyorum. Onun yerine kamusal alanda etik ahlakı geliştirmeye çalışan bir hareket olarak görüyorum.
Um, now, in Turkey, of course, where there has been a big battle over the meaning of secularism, uh, whether it was some people who are extreme Kemalists uh, arguing against any public expression of religious identity.
Bugün Türkiye gibi laiklik kavramı üzerine ciddi mücadelenin yaşandığı, dini kimliğin kamusal alanda ifadesine karşı çıkan sıkı Kemalistlerin olduğu bir ülkede, Gülen hareketinin kaynağını İslam'dan alıyor olması ve açık bir şekilde Müslüman bir hareket olması tabii ki rahatsızlık verici.
The fact that the Gulen movement is rooted in Islam and is demonstrably Muslim uh, has been disturbing. Um, and I suppose you could say that that uh, represents a sort of uh, political aspect of Hizmet.
Bunun bir bakıma hizmetin siyasi bir yönünü gösterdiğini söyleyebilirsiniz. Aslında aynısı toplumsal alanda dinin rolü açısından geçmişten beri hizmetle oldukça benzer şeyleri savunan iktidardaki A K P için de geçerli.
Well, this is true also of the ruling A K P in Turkey, uh, has historically stood for things that are quite similar to those that Hizmet advocates in terms of the role of religion in public life. Uh, but I don't see Hizmet as being at all uh, uh, political.
Ancak hizmetin siyasi olduğunu hiç düşünmüyorum.
It's not a political party.
Siyasi bir parti değil, adayları yok.
It doesn't have candidates. It doesn't have a specific ideology.
Ekonomik politikalara uygulayacak belli bir ideolojiye sahip değil ya da belirli bir siyasi duruşu desteklemiyor.
It doesn't subscribe to economic policy, or uh, it doesn't support uh, particular uh, positions. It is a critic of society, perhaps, more than it is an advocate for any particular political position.
Hususi bir siyasi duruşun destekçisi olmaktan ziyade daha çok toplumun bir münekkidi belki de.
I think one important aspect of Hizmet and its charitable activities, um, its assistance to people in need, uh, whether they're in Central Asia or in Africa or elsewhere in the Middle East, uh, is that people have confidence in the honesty uh, of the organization and the lack of corruption.
Hizmetin önemli yönlerinden biri yardım faaliyetleri. Orta Asya'da, Afrika'da ya da Orta Doğu'da başka bir yerde olsun, muhtaç insanlara yardımları, insanların bu kurumun dürüstlüğüne olan güveni, yolsuzluğunun olmaması.
Um, and uh, this, I think, also adds to the image of Turkey.
Ve bence bu Türkiye'nin imajına da katkıda bulunuyor.
Um, Turkey, to be honest, has not always had a reputation for lack of corruption.
Dürüst olmak gerekirse, Türkiye yolsuzluğun yaşanmadığı ülke gibi bir üne sahip değildi.
So to come to grips with a Turkish organization of civil society with a very high reputation for straight dealing and honesty is a revelation.
Dolayısıyla sivil toplumdan gelen ve düzgün işleyişi ve dürüstlüğüyle bilinen bir Türk organizasyonla karşı karşıya olmak keyif verici.
I think uh, Hizmet represents uh, an impulse to do good, uh, and it challenges its members to commit some of their time, some of their resources to helping others.
Hizmetin iyi işler yapmaya yönelik itici bir güç olduğunu düşünüyorum. Müntesiplerini başkalarına yardım için zamanlarından ve kaynaklarından fedakarlıkta bulunmaya itiyor.
It is a Turkish organization, first and foremost, even though it has become a global phenomenon.
Bugün global bir olgu haline gelse de hepsinden önce Türk bir organizasyon.
Uh, it's rooted in Turkey. Uh, people think of it as connected to Turkey.
Kökleri Türkiye'de.
Most of its efforts have been focused on helping Turkey to develop, uh, whether domestically or to develop uh, good relations with countries abroad, uh, people in the pan-Turkic sphere of Central Asia, uh, but also uh, people who have no connection to Turkey uh, at all, other than uh, perhaps a trade connection or some passing familiarity.
İnsanlar hareketi Türkiye'ye bağlı olarak algılıyorlar. Faaliyetlerinin çoğu Türkiye'nin içeride gelişmesi ya da dış ülkelerle, Orta Asya'nın Türkiye bölgesindeki insanlarla ve aynı zamanda da ticari bir bağdan ya da geçici bir aşinalıktan başka Türkiye ile hiçbir bağlantısı olmayan insanlarla iyi ilişkiler kurmasına yönelik oldu.
Uh, so I think Hizmet um, basically represents an impulse to do good.
Yani hizmet temel olarak iyi işler yapmaya yönelik itici bir gücü temsil ediyor.
It focuses mainly at home in Turkey, uh, but it also does things abroad um, because it's right to do those things.
Çoğunlukla Türkiye odaklı. Aynı zamanda da dışarıda bir şeyler yapıyor çünkü yapmalı ve bunları yapması Türkiye'nin imajı adına da faydalı.
Um, and it's also beneficial for Turkish image to, uh, do those things. So I don't understand uh, the objection uh, to how uh, Hizmet deploys its resources.
Dolayısıyla hizmetin kaynağını nereden aldığı konusundaki tartışmaları anlamıyorum.
Uh, I think the net beneficiary of all of this is really the Turkish people.
Bence tüm bunların kaynağı gerçekten Türk insanı.
I think Hizmet has added greatly to uh, the attractiveness of Turkish politics and society.
Hizmetin Türk siyaseti ve toplumun cazibesini fazlasıyla artırdığını düşünüyorum.
Not only has it uh, helped to introduce foreigners to Turkey who wouldn't otherwise have gone, or uh, would have might have gone and just seen the ruins of Greek cities and nothing of modern Turkish society.
Türkiye'ye normalde hiç gitmeyecek ya da gitmiş ancak sadece Yunan şehirlerinin kalıntılarını görmüş, modern Türkiye'ye ait hiçbir şey görmemiş insanlara Türkiye'yi tanıtmakla kalmıyor, aynı zamanda dışarıda makul bir Türkiye imajı da yansıtıyor.
Uh, but it has uh, projected an image of reasonableness of Turkey abroad. So for Turkey to have seen its image transformed uh, internationally in the way that it has um, is quite an achievement, and that is, uh, I think, in large measure.
Yani Türkiye'nin bugün sahip olduğu gibi tamamen yeni uluslararası bir imaja sahip olması büyük bir başarı ve bu büyük ölçüde hizmetin sayesindedir.
I spent some time in early years of my career uh, in diplomacy, working for the United States Information Service, um, U S I S.
Diplomasi kariyerimin ilk dönemlerinde bir süre Amerika Birleşik Devletleri Bilgi Servisi'nde çalıştım. Tabii bugün böyle bir şey yok.
Now, of course, there is no such thing.
But uh, this was a kind of public diplomacy, uh, information and cultural projection of the United States abroad.
Bu bir çeşit Amerika Birleşik Devletleri'nin dışarıda sivil diplomasisi, istihbaratı ve kültürel muhafazası gibi bir şeydi.
And it played a big role in uh, changing an American image, or at least perhaps giving people a more accurate view of the United States than they otherwise had.
Ve Amerikan imajının değişmesinde büyük rol oynadı. Ya da belki de en azından insanların kafasındakinden daha doğru bir Amerika Birleşik Devletleri algısı oluşturmada.
Uh, institutions like the Rumi Forum here in Washington or other institutions that are connected to Hizmet perform much the same function.
Burada Washington'daki Rumi Forum ya da hizmete bağlı diğer kurumlar da aynı vazifeyi görüyor. Ve ilginçtir ki bunu tamamen gönüllülük esasıyla devletten herhangi bir destek almadan yapıyorlar.
Interestingly, they do it entirely on a volunteer basis without support from the government.
Eğer ortadan kalkarlarsa Türkiye'nin ve imajının zarar göreceğini düşünüyorum.
But if they were to go away, I think would suffer. Really unique.
Hizmetin gerçekten benzerine az rastlanır bir hareket olduğunu düşünüyorum.
Um, it is uh, rooted in religion, but secular in much of its expression.
Kökenini dilinden alıyor ancak uygulamada oldukça seküler.
Um, it became, in a sense, a symbol of uh, all of the good things that were happening in Turkey.
Bir bakıma Türkiye'de olan tüm iyi şeylerin sembolü haline gelmiş.
Ekümenik diyalog vurgusunu hayli ilgi çekici ve güçlü buluyorum. Şiddet karşıtlığı konusundaki kararlılığı da çok güçlü buluyorum.